Ramo dizisi bomba bölümüyle final yaptı ama peki başka kanalda yayınlanma ihtimali ya da başka dijital platformda yayınlanma ihtimali yok mu? Yeni sezon ihtimali yani yok mu Ramo'da? Her şeyi sizler için araştırdık. Bomba gibi bölümde bitti biliyorsunuz ki. Ama biz araştırdık. Başka kanalda yayınlanma ihtimali yok mu? Evet, paylaşacağız şimdi her şeyi. Öncelikle geçmeden önce Ramo keşke başka bir kanalda başlasın diyorsan videomuzu ben sayımızı görelim. Bakalım kaç kişi Ramo'nun başka kanalda yayınlanma ihtimalinin olduğunu inanıyor. Evet arkadaşlar, sizler için büyük bir araştırma içine girdik. Öncelikle dijital platformda yayınlanma ihtimali var mı? Dijital platform dediğimiz BluTV, Netflix, Exxen, yani bu üçünde yayınlanma ihtimali var mı arkadaşlar? İlk öncelikle bunu paylaşalım. Maalesef ki dijital platformda yayınlanma ihtimali yok. Ama arkadaşlar başka kanalda yayınlanma ihtimalini ben olası bir şekilde görüyorum. Çünkü Ramo fanları gerçekten Twitter'da büyük bir destek yağdırdı. Açıkçası ben bu desteğin altında yepyeni bir diziyle karşımıza çıkacaklarını düşünüyorum. Ramo olmasa bile başka bir diziyle karşımıza çıkacaklarını düşünüyorum. Murat Yıldırım'la Esra Bilgiç arkadaşlar. Çünkü kendilerine büyük bir fan grubu var. Dediğimiz gibi ben olasılığını düşünüyorum. Siz olmasını ister miydiniz başka bir dizide? Ramo dizisi severler, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olarak gelişmelerden haber